Arkadaşlar, Kıssalarla Arapça Öğreniyorum dersimize hoş geldiniz. Kıssamıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kısa bir özet yapalım. Abdullah sabah uyandığında karnında ve midesinde ağrı hissetmişti. Annesi onu babasının arkadaşı olan bir doktora getirmişti. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yefhasu tabibu Abdallahi. Yefhasu muayene eder. Et tabibu doktor, Abdallahi Abdullah'ı. Yefhasu tabibu Abdallahi. Doktor Abdullah'ı muayene eder. Arkadaşlar, bu bir fiil cümlesidir. Yefhasu fiil, et tabibu fail, Abdallahi mef'ul. Türkçe cümle ögelerine göre yefhasu yüklem, et tabibu özne, Abdallahi nesne. Arapçada fail ne olur? Ötüre olur. Et tabibu ötüre. Gördüğünüz gibi Abdallahi mef'ul. Mef'ul ne olur? Harekesi ne olur? Mef'ul daima üstün olur. Et tabibu doktor. Helil elemü fi sadrike. Fi sadrike göğsünde, sadrün göğüs, ke sen. Fi deda bildiğiniz gibi. Hel mimı soru edatımız. Elem ağrı. Helil elemü fi sadrike. Ağrı göğsünde mi? Abdullah la la yücedu. Bulunmuyor. Hayır, bulunmuyor. Yani ağrı yok. Güzel bir Türkçe ile yok. Yucedu bulunmak, la yucedu bulunmamak. Türkçemizde biz helil elemü fi sadrike, göğsünde ağrı var mı? La, hayır, la yucedu bulunmuyor. Yani Türkçe'de yok deriz. Göğsünde ağrı var mı? Hayır, yok. Et-tabibü doktor. Hel indeke, hel yine mimi, indeke senin var mı? İndeke yanında, inde yanında, indeke. Elemün, elemü kelimesiyle birlikte ağrın var mı? Ağrın. İndeke elemün. Ağrın var mı? Ehar başka. Hel indeke elemün ehar. Başka ağrın var mı? Abdullahi. Naam. Evet. Eş'uru Eş'uru hissediyorum. Bi elemin ağrı hissediyorum. Fi halqi boğazımda. Huluk boğaz arkadaşlar. Hulkun boğaz. Halqi sonundaki nefsi mütekellim yası. Halkayı boğazım. Fi halqi boğazımda. Bi elemin fi halqi ağrı boğazımda ağrı eş'uru hissediyorum. Abdullahi naam eş'uru bi elemin fi halqi. Evet, boğazımda ağrı hissediyorum. Naam eş'uru bi elemin fi halqi. Arkadaşlar, Arapça metinleri takip ederken veya çalışırken Türkçedeki cümle diziminin e, bazı durumlarda Türkçedeki cümle diziminin tersi olduğunu unutmayalım. Mesela yefhasu, yefhasu tabibu Abdallahi, yefhasu yüklemdir. Yüklem. Yüklem Türkçemizde nerede bulunur? Cümlenin sonunda bulunur. Doktor Abdullah'ı muayene eder şeklinde tercüme ediyoruz. Bakın. Muayene eder. Yefhasu Türkçe'de yüklem. Arapçada başta yer alıyor. Almış gördüğünüz gibi. Türkçemizde sonda yer alıyor. Helil elemü fi sadrike, göğsünde ağrı var mı? Yazalım. Göğsünde ağrı var mı? Bakın soru edatı sonda. Ama Arapçada bakın başta. Bu ters durumları göz önüne alarak zihninizin bir köşesinde bulundurarak tercümeleri takip edin. Tercüme çalışırken Bu, buna dikkat edersek arkadaşlar zamanla alışırız. Aslında Arapçadaki konuşma zorluğu Arapçanın ögeleriyle Türkçe cümle ögelerinin genellikle yerlerinin ters olmasından kaynaklanıyor. Türkçe, Türkçemiz ekleri sonda olan bir dil. Arapça ekleri başta olan bir dil. Bunun farkına varırsanız Arapçayı konuşmanız uzun sürmez. Genellikle bunu idrak edememekten dolayı biz bir erteleme yaşıyoruz. Evet, bir tekrar edelim. Sonra ikinci sayfamıza devam edelim. Yefhasut tabibu Abdallahi. Et-tabibu helil elemü fi sadrike? Abdullah la, la yuced. Et-tabibu hel indeke elemun ahar? Abdullah naam, eş'uru bi elemin fi halqi. Halqi yeni bir kelime arkadaşlar. Hal, halqi boğazım. Boğazım. Huluk. Boğazım. Halqi. Arkadaşlar yucedu kelimesi var. Yucedu. Yucedu bulunur. Bulunmak. Bulunur veya bulunuyor. Bulunuyor. La yucedu. La La yucedu bulunmaz. Bulunmuyor. Mevcut değil. Bulunmuyor. Mevcut değil. Mevcut değil. Yani Türkçemizdeki yok. Biz yok diyoruz. La yücet mevcut değil. Yok.
Hel indeke elemin ahar. Ahar başka arkadaşlar. Bu yeni sanırım. Yeni bir kelime. Aharu. E, burada iki tane elif var. O yüzden elifin üzerinde met işareti şeklinde yazılıyor arkadaşlar. Aharu. Başka. Başka veya başkası. Başkası. Yucedu. Yucedu'nun e, mazisi evcede. Ev, evcede. Bulundu. Bulunmak, bulun, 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 bir şeyi ilk defa yapmak, buluş gibi. Arkadaşlar dersimizin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Sağlıklı.